Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok iyiyim her zamanki gibi.
Bize iki çay diyerekten de başlayabiliriz. Ama üç göstereceksin. İki çay. Üçüncüyü görmesinler.
Biri açık üç çay.
Düz Dünyadaki Küre Kafalar kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Düz Dünya Matematiği. Düz Dünya Matematiği. Düzcü dayı dersleri. Düzcü dayı dersleri. Düzcü dayı dersleri.
Çayı karıştırdık.
Çayımızı karıştırdıktan sonra sohbetimize kalan yerden devam edebiliriz.
Evet.
Nerede kalmıştık?
Ben nasıl düz dünyacı oldum?
Konu kapanmıştır arkadaşlar. <laughs> Üç ay boyunca <laughs> her gün bir bölüm yayınlamak şartıyla İbrahim abimiz nasıl düz dünyacı olduğu dinleyebiliriz.
Evet, bu kadar.
O kadar uzun sürmüş olması. Yani düz dünyacı nasıl oldun sorusu aslında çok klasik ama şunu sormak istiyorum. İkisini bir algıla. Eskiden hani dünya düz fikri hiç mi karşına çıkmamıştı da e, kürede inan yaşadığını inanıyordun ya da eskiden dünya düz fikri karşına geldi çok saçma buldun falan. Böyle şeyler yaşadın mı hiç hayatında, geçmişinde?
Yaşadım yaşadım.
Ne gibi oldu ve nasıl düz dünyaya geçiş yaptın? Yani
Ya şimdi şöyle e, bu konuyu aslında çok öne- önemsemiyoruz insanoğlu olarak.
evet.
Hani bize bu bilgi veriliyor ama hayatımızda aslında hiçbir yerinde kullanmadığımız için sorgulama gereği de duymadık.
Evet.
Ben mesela kendim e, memleketteyken güneşe böyle yazın ortasında güneşe baktığımda güneşin çok yakın bir yerde olduğunu hissediyordum. Diyordum ki lan bırak yüz elli kilo milyonmuş bilmem neymiş. Hepsi hikaye diyordum ya.
Ne zaman?
Ondan sonra yaş on beş on altı on yedi yaşlarındayken
Yaş kaç? Süper. İyi iyi valla aydınmışsın. E
her zaman öyleyim. Ondan sonra şeyi bu bir de e, bu anlatılanların hepsinin yalan olduğunu e, Halley kuyruklu yıldızı geçtiğimde anladım.
o yaşta da öyleymişsin. He.
Dünyanın dönmediğini, sabit olduğunu, kesinlikle sabit olduğunu e, o zaman anladım. Dedim ki lan bunların anlattığı şeye göre biz bu iki gün geçen Üstümüzden doğudan batıya doğru giden bir tane yıldızın altında biz dönüyorsak ben bunu bir güneyde, bir kuzeyde, bir doğuda, bir batıda görmem lazım.
Mantıken.
Mantıken. Eğer biz dönüyorsak. O, o zaman dümdüz gitmiyordur bu yıldız.
Evet.
Üzerimizde böyle bir çember çizmesi gerekiyor ki biz bunun üzerimizde kaldığını görmemiz gerekiyor. E, iki gün kaldıysa üçüncü gün nereye gitti?
Aynen.
Yani hangi e, yoldan sapma yaptı, çemberinden sapma yaptı yani. Dedim ki kesinlikle yeryüzünün sabit olduğunu o an anladım. Yaş on altı.
Süper.
on altı yaşında bunun böyle olduğunu. Ama ondan sonra tabii dünya küre mi falan filan şu bu üstüne düşmedik zaten, öyle kaldı yani. Çünkü hayatımızda bir gerçekliği yok.
Evet.
Yani elle tutulur herhangi bir işimizde bir şeye değerlendirmiyoruz. Mesela ben kendi işimde terazi kullanıyorum icabında. Ama e, diğer hususlar, yıldızlarla ilgili bir şey beni ilgilendirmiyor ki. Teraziyi neye göre kullanıyorum? Yeryüzünün zemininin düzlüğüyle ilgili.
Evet.
Bunu da kullanıyorum. Diğer başka dünyanın küreliği benim ne işime yarayacak ki?
Mesela.
Ya da senin ne işine yarayacak?
Yok, benim hiçbir işime yaramıyor ya.
Yani sen arabayı kullanırken aşağı doğru yukarı doğru bir yere çıktığın var mı? Yok.
Bir rampa gelirse çok mazot yakacak derdim var.
E tamam, bir müteahhit bina yap, bir, bir, bir müteahhit bina yaparken dünyanın küreliğiyle ilgili ne neyi uyguluyor?
Aşağı giderken de salıyorum boşa. Yani.
Tekstilde olan neyi uyguluyor? Hiçbir şey uygulamıyor.
Aynen.
Hiçbiri. Askeriyede uçaklar uçuyor mesela. Bundan ilgili, dünyanın küreliğiyle ilgili ne bilgi var? Ne alaka var? Hiçbir alaka yok. Bu yüzden insanlara hiçbir faydası olmayan bir bilgi ortada duruyor. Herkes buna inanıyor ama hiç kimse bunu kullanmıyor.
Evet.
Kullanılmayan bir bilgi aslında küre dünya mantığı. Sadece lafızda var. İşte efendim yıldız, dünya küreymiş, yıldızlar böyleymiş, şöyle şöyle hareket ediyorlar. <clears throat> Burada kalıyor yani. Başka hiçbir yere gittiği yok. Not, not bilgisi yani bu kadar.
Evet.
Aslında insanların inandığı da bu kadardı yani. Bunu biz dini inanç zıttına bir bilgi olduğunu bilseydik çocukluktan bunun araştırmasına girerdik.
Evet.
Ama böyle bir şeye hiç girmediler.
Yani ben şimdi şöyle söyleyeyim.
Girmiyorlar.
Seninle e, küçük yaştaki olayınla ilgili. Ben okuldayken mesela işte eski insanlar dünyanın düz olduğuna inanıyordu.
Söylüyorlardı. Söyleyenler oldu.
Okuldaki öğreti bu. Eski insanlar dünyanın düz olduğunu zannediyorlardı.
Ha, bilgi olarak böyle, evet doğru.
Heh. E şimdi ben bunu duyduktan sonra genç bir çocuk olunca Eski kafalı olurum dünya düze inansam.
Evet.
Mantığı kafamın içine yerleşmiş.
Bilimsel veriler var artık.
Tabii uzaydan çekmişler. Apollo gitmiş, Ay'a inmiş falan görüntüler var. Bu görselleri üzerinde durmuyorsun. Çünkü okulda öğretilen bilgiye mutlak doğru gibi bakıyorsun çocuk yaşında.
Baktığın için yani devlet bize yanlış yapar mı?
Devlet oh, asla hayatta yanlış yapmaz.
Yani devlet diyorsun yani. Şimdi devlet dediğin zaman dur, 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 duruyorsun orada.
Devlet seni kandırır mı?
Devlet asla hata yapmaz.
Neyse. E, ondan sonra böyle genç yaşımda Arabistan'dayken bir tane amca geldi. Dedi ki işte dünya düz dedi. Amca dediğim o günkü elli yaşında bir amca. Ben de yirmiyim falan yani. Dedim, delisin lan sen. Direkt yani düşün. Öyle de patavatsızım Arabistan'da.
He.
Çünkü Araplara karşı bir, Araplar korkak, biz Türküz ya, güçlüyüz. Kork.
Evet.
Kimseden korkum yok yani.
Cesuruz.
Cesuruz tabii. Neyse sen delisin dedim ya, bırak. Çektim gittim. Keşke keşke dinleseydim yani. Ya da sorgulasaydım. O yaştan anlardım birçok gerçeği. Hayatımı daha güzel kurardım. Şimdi mesela hayatım öncekine göre çok daha rahat yani kafasal olarak rahat. Rahatsın yani. Yeryüzü senin emrinde. Bunu kullan kullanabildiğin kadar. Düşün birisi senin altına son model araba vermiş. Benzini de bitmez. Yollarda otoban. Bas basabildiğin kadar des.
Gez gezebildiğin kadar.
Basar gidersin. Gezebilirsin. Bütün dünyayı gezersin. Bu yeryüzü senin emrinde. Gökteki her şey de senin emrinde. Sana yol gösteriyor. Sana fayda veriyor. Güneş seni aydınlatıyor, ısıtıyor. Ay geceleri aydınlatıyor. Ay ısınan havayı soğutuyor. Sana tarihi tutmanı öğretiyor. Bir gün uyanıp baktığında aa şöyle demek ki şu an ayın şu kadarındayım. Şu yıldayım. Hesap her şey her şey emrinde. Yolunu mu kaybettin? Gökteki yıldızlar sana yol gösteriyor. Ha diyorsun şu şurada bu burada, kuzey yıldızı orada hiç gitmiyor bir yere. Bu arada gökteki hareket etmeyen tek cisim o.
He.
Gerisi her şey dönüyor.
Niye biri durmuş?
Öyle. Onun pili bitmiş.
Aksi bir, aksi bir, aksi bir, aksi bir şey yani. Diğer diğer yıldızlar hareket ediyor. Ben etmeyeceğim kardeşim. İnatlaşmış orada duruyor ya.
He, o da evrimleşmiş demek ki. Neyse. Şimdi e, buradan gittiğimiz zaman e, küre dünyanın aslında evet insanlar için bilgi olarak hiçbir ekstrası yok. Bak sıfır ekstra. Yani küre olsa ne olur, düz olsa ne olur. Gerçekten doğru bir şey.
Ama işin temelinde bu yok. Görünürde bu var, iç yüzü farklı.
Evet.
İç yüzünü biz araştırdığımız zaman ilk başta yine aynı soruları ben sordum. Ne fark edecek? Ama yok, işin iç, iç yüzünü araştırdığın zaman pagan bir sistem var. Güneşe tapan bir birileri var. O güneşe tapanların sana dayattığı bilgiler var. O da güneşin etrafında dönen bir dünyada yaşıyorsun. Sonsuz uzay boşluğunda zerresin. Seni değersizleştiriyor. Güneşi ister istemez. Evet, gönlünde yok ama onu sen merkezine koyuyorsun hayatının.
Biz onun etrafında.
Ve yalan bilgi, bak en önemlisi yalan bilgilere inanıyorsun. Ne kadar çok yalan bilgiye inanırsan o kadar yanlış kararlar alır, hayatını o kadar yanlış idame ettirirsin. Şimdi dünya düz olsa ne olur, yuvarlak olsa ne olur? Sen onu söyle bana. Ne fark eder yani?
Ya düz olsa rahat yürürüm.
E?
Küre olsa yolum uzayacak. Rampa çıkacak.
Evet.
Rampa aşağı inerken ayağım takılacak.
Ama şunu unutma. Eğer bir kürenin üzerindeysen her zaman en yüksek noktadasın ve sürekli aşağı gitmen lazım.
Eh sen de haklısın. Doğru.
Şimdi düşün, bir genç okul hayatını bitiriyor, üniversiteye kadar. Sonra lisans yapıyor, doktora yapıyor falan. Bir anda karşısına çıkıyor. Bütün öğrendiklerinin içinde yanlışlar var. Yanlış bir öğretiyle bu hale gelmiş. Bir bakıyor ki her şeyde yalan var. Hemen hemen her şeyde. Hani çarpım tablosu hariç <laughs> geri kalanın hepsinde yalan var gibi bir şey. Bu pozisyonda olan bir insanın iç dünyası ne olabilir ki? Bunu kabullenmeden önce.
Boşu boşuna bir eğitim almışım psikolojisine girer. Ama şey var mesela e, onu çok çabuk atlatmanın şeyi bütün her şeyin yalan olduğunu kabul etmekle başlar. Bunu kabul ettiğin zaman yani kendine yük edeceğin düşünceleri bir kenara koyduğun zaman problem kalkar ortadan. Yani sen şimdi mesela e, diyelim ki korku içerisinde yaşadığın bir küre dünyanın içindesin, değil mi? İşte sana ne yapıyor? Sürekli üzerine meteor yağacak, güneş patlayacak, zart zurt olacak. E bunun olmadığını düşünce ne yapıyorsunuz?
Rahat yaşıyorsun.
Rahat yaşıyorsun. Bunun gibi bir şey. Kendini rahatlatman için koy vereceksin gidecek olayları yani.
Evet. Şimdi dünya düz olsa ne olur, küre olsa ne olurun binlerce cevabı var.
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 Herkesin bir cevabı vardır.
Tabii. Ama bunun temelin, temel olarak en büyük şeyi düz dünyaya İnandığın zaman milyonlarca, milyarlarca yalandan kurtuluyorsun. Bir kere sırtında
Kapıyı açıp gerçekleri görüyorsun abi.
sırtında bu kadar çok yalanla gezmek yerine doğrularla gezmeye kalkıyorsun. Bu yalanların içinde ne var?
Uzayda olduğun yalanı. Uzaydan gelecek olan tehlikeler yalanı. Uzaydan gelecek olan tehlikeye karşı sizi koruyoruz, paranızı verin yalanı. Uzaydan şöyle yalanı. Uzay, uzay, uzay. Bir sürü uzay var. Tamam. Güneş sistemi. Envai çeşit yalan bilgi var. Bunlardan kurtulacaksın. Bakıyorsun bu yalanları atan insanları tanıyorsun.
Kim olduklarını,
Kim olduklarını yani az çok artık görüyorsun. Televizyonda, medyada, şurada burada konuşmaya başlayan her bir kişiye kendin yafta vuruyorsun. Bu adam küreci diyorsun. Küresel sermayenin, küresel e, gücün çalışanı onlar adına insanları korkutmalar yapıyor.
elemanı, çalışanı, kölesi.
Aşıyla korkutuyor, elektrikle korkutuyor.
Bunları görebiliyorsun.
Her şey.
Her şeyle seni başlıyor bir korkutmaya. Ondan sonra sen korkuyla yaşıyorsun.
İşte komik, komedi yani.
Ama işte düz dünyayı anlayıp fark ettikten sonra bundan kurtuluyorsun. Ve rahatlıyorsun. Yani rahatlık dediğimiz şey aslında o.
Yani kafada bir uzay tanımı var. İşte Mars'ı, Venüs'ü, Dünya'sı, Jüpiter'i bilmem neyi tanımlıyorlar bunları. Sonra bir de dünyanın yüzeyi ve atmosfer var. Çocukların kafasında bu var. Şimdi burada hiç bizimle alakası olmayan Fibonacci dediğin bir herifin biri var, tamam mı? Fibonacci dizilerini yapmış. İşte buna bakarsanız onun böyle e, altın oran dediği bir muhabbet var. İşte o dizilerden çıkan. Tamam, dünya üzerinde bu geçerli evet de yani Venüs'ün yörüngesi ne alaka abi ya? Yani senin bulunmuş olduğun yerde çiçeklerin gelişimi, yapraklar, efendime söyleyeyim bitkiler, doğadaki var olduğu gördüğün her şey bu diziye göre oluşuyor bulunduğun ortamda.
Evet.
Uzay farklı bir ortam. Farklı bir, bana diyorsun ki kuantum fiziği geçerli orada değil mi? Uzayda kuantum olayı var. Fibonacci dizisinin ne alakası var Venüs'ün yörüngesiyle? Ben söylemiyorum bunu yani. Yapsınlar hesaplarını görürler. Demek ki bir kalemden çıkma bir şey var yani.
Evet. Bunu da farkına varıyorsun düz dünyayla. Çünkü düz dünya uzayda uçuşan bir gezegen kendiliğinden oluşmuş.
Düz dünyada fark ediyorsun.
Fikrini barındırıyor içinde zaten.
Bitiyor.
Ama düz, üstü kapalı,
Güvenlikli bir yerdesin.
güvenlikli bir yer olması, bunu bir kere bir yaratan var demektir yani.
Yani yaratan yarattıklarını terk edip gitmiş gibi bir mantığı yok yani kürecilerin kafasında gibi.
Evet.
Yani sen falanca bir yerde e, işte alakasız bir galaksinin kıytırık bir noktasında olan bir şey değilsin yani.
Hı.
Tesadüfen olmuş bir şey değilsin. Özellikle tasarlanmış, yaratılmış bir yerde güvenli bir şekilde varsın. O yüzden buna göre yaşantını yaşa, buna göre oluştur, kontrol altındasın demek e, ağır geliyor. Az evvel de konuştunuz ya, dediniz ya işte ben içki içeyim, şey yapayım falan, istediğimi yapayım, nefsi hareketlerin hepsini yapayım.
Yani inanmakla bak şeyle Müslümanların arasında da küre dünya inancı varsa eğer esas ar- arkasında kontrolsüzlük isteği geliyor. Bak bu kontrolsüz isteği, kontrolsüzlük isteğinin yarattığı bir eylem var. Bunu görmek lazım. Yani kontrolsüzlük. Yani bana kalkıp da şimdi bu kadar anlatımlardan sonra dünya düz olsa ne olur, küre ne olsa olur diye soranların sorularında samimiyet beklemiyorum artık ben. Onu da söyleyeyim. Sonuçta cevap veriyorsun bunları. Ben üçgen olduğunu düşünüyorum diye garip bir şey konuşuyor. Yani bu insanı ciddiye alıp cevap verir misin ya?
O saatten sonra bitmiştir zaten.
Bitmiştir yani. Dolayısıyla yani sohbetleri dinleyen insanların
Ya düz dünya zaten bunun için değerli.
evet.
Sorgulamak, insan olduğunun varlığına varmak, Allah'ın varlığının nasıl yarattığını, bunların hepsini görmek lazım. Bu görerek hayatımız değer kazanıyor. Yani haşa Allah yok ise biz gerçekten böyle ot gibi yaratılmış bir şeysek, kardeşim benim o zaman hiçbir değere saygım olmaz ki. Olması da gerekmiyor yani.
Yani senin az evvel söylediğin gibi benim şu yolun ortasında giderken pantolonumu indirip yola kaka yapmamı ne engelliyor kardeşim yani?
Aynen. Ne engeller ki yani?
Tamam mı?
Hayvan gibi istediğin şekilde yaşamak.
Yani ne engelliyor yani, tamam mı? Ya üzerime bir şey giyip anadan üryan dolaşmamamı engelleyen ne yani? Bu kuralları niye koydunuz ki? Bırakın kendi kendine gelişseydi insanlık. Bu kurallar niye var o zaman ya? Koyma bu kuralları.
Koskoca tekstil sektörü niye var yani?
Neden yani?
Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere bir dahaki videoda inşallah.
Bütün uyuyanları uyandırmaya bir tek uyanık yeter. Yeter. Bütün uyuyanları uyandırmaya bir tek uyanık yeter. Bütün uyuyanları uyandırmaya bir tek uyanık yeter. Bütün uyuyanları uyandırmaya bir tek uyanık yeter. Bütün uyuyanları.